Merhabalar arkadaşlar ve Deep Fried Dreams'de yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz Berk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda iki çeşit noodle tadacağız ve inceleyeceğiz tabii ki. Noodle'ımızın markası Banetti, Anında Noodle ve çeşitlerimizden ilki domates çeşnili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İkincisi de Banetti Anında Noodle tavuk çeşnili. Evet, noodle'ları birkaç dakika önce yaptım. Birazcık ılınmalarını bekledim. Öncelikle tavuklu olandan başlamak istiyorum. Hadi koklayalım önce. Sonra da tadına bakıp inceleyelim. Hoş bir koku geliyor açıkçası ama pek tavuğumsu olduğunu söyleyemeyeceğim. Tadıp görelim. <laughs> Vay canına arkadaşlar, bu gerçekten lezzetli bir noodle ürünü olmuş. İçindekilere bakalım. Çünkü sadece tavuk aroması olmadığından eminim. Tuz, dekstroz, aroma vericiler, tavuk, soğan, nişasta, mısır, kurutulmuş sebze ve baharat ekstrakları, soğan, kereviz, sarımsak, kırmızı biber, maya ekstraktı, topaklanmayı önleyici, asitlik düzenleyici ve aroma artırıcı, tabii ki de monosodyum glutamat, MSG olarak da biliniyor arkadaşlar. Evet, soğan, kereviz, sarımsak, kırmızı biber gibi lezzetler de var arkadaşlar. Hepsi aynı anda gayet güzel bir tat uyumu yaratmış. Hepsini teker teker tattığımı söyleyemeyeceğim tabii ki. Ama gayet lezzetli olduğunu düşündüğüm bir noodle oldu arkadaşlar. Yediğim diğer noodle'lardan tek farkı bayağı tuzlu olması arkadaşlar. Ve verilmeye çalışan lezzetin çok daha yoğun olması. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi sıradaki noodle'a geçelim. Bu da domates noodle'ımız. Domates noodle'ımızı denemeden önce tabii ki bir palate cleanse yapmamız gerekiyor. Ağzımızdan tavuk noodle'ın tadını temizleyelim.
Okey. Hadi bakalım. Şimdi Banetti Anında Noodle domates çeşnili zamanı. <clears throat> Hala sıcak arkadaşlar. Kusura bakmayın, üflemem gerekiyor. Evet. Şimdiden söyleyebileceğim bir şey var arkadaşlar. O da tavuk çeşniliği tercih ettiğim. Ama bu da hiç fena sayılmaz. İçindekilere bakalım. Tuz, kurutulmuş sebze karışımı, domates, soğan, pancar ve sarımsak tozu, şeker, baharat karışımı, kekik, fesleğen, defne, kırmızı biber, maydanoz, karabiber. Yağ tozu, aroma verici domates, soğan, maya ekstraktı topaklanmayı önleyici, asitlik düzenleyici ve aroma artırıcı monosodyum glutamat arkadaşlar. Evet. Tadına bir kez daha bakalım ve derine incelemeye gelelim. Evet arkadaşlar, domatesin bildiğiniz tatlılığını alabiliyorsunuz. Yani ne söyleyeceğimi bilemedim o sırada, kusura bakmayın arkadaşlar. Ve içindekiler kısmında yazan baharatları da teker teker olmasa da tadabiliyorsunuz. Gayet başarılı bir noodle ürünü olmuş bu da bence. Ama tavukla kıyasladığınız zaman tavuk çeşnisi daha yoğun, daha konsantre bir lezzete sahip nedense. Evet, şimdi ikisini de puanlandırmaya geçecek olursak arkadaşlar. Tavuk çeşnili Banetti Anında Noodle tavuk çeşniliye 10 üzerinden çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Küçük bir acılık hissi var. Ama gerçekten de acı sayılmaz. Çok yoğun tavuğumsu bir lezzet de var. Diğer baharatlar ve sebzelerle beraber. Gerçekten çok başarılı. Ben buna arkadaşlar 10 üzerinden 9 veriyorum. Evet, doğru duydunuz. 9 puan. Şimdi ise domates çeşniliği puanlandıralım.
Tavuk çeşnili kadar yoğun bir lezzet olmasa da domatesin tadını alabildiğiniz için ve bahsedilen bazı baharatlar ve sebze karışımlarının tadını alabildiğiniz için, ki ikisinde de kesin olarak tadabildiğim, adını verebileceğim şeyler değil bunlar arkadaşlar. Tabii arkasına yazıyor ama tattığında, yani tadıldığında hepsini bir anda tattığınız için tabii ki teker teker ayrıştırma yapamıyorsunuz. Yani ben yapamadım en azından. Evet. Buna da, yani domates çeşniliğe de 10 üzerinden 7,5 veriyorum. Bu da gayet başarılı ancak tavuk çeşnili kadar güzel değil arkadaşlar. Fikrimce tabii ki. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.